Merhabalar. Ee, Bugünkü uygulamamız yine branş e, uygulamalarıyla olacak. Ee, yine matematik dersiyle ilgili bir uygulama yapmaya çalışacağız. Bugünkü e, konumuz, kazanımımız öğrencilerin asal sayıları öğrenip öğrenemediğini tespit edebilmek. Ee, bunun için L C D ekranımızda birden yüze kadar olan sayılar rastgele dönecek ve öğrenci butona ya da anahtara e, bir kere bastığı anda eğer seçtiği sayı e, asalsa yeşil led yanacak, eğer asal değilse kırmızı led yanacak. L C D ekranda da asal olup olmadığı belirtecek. Şimdi bunu e, kodunu yazmadan önce bağlantılarını yapacağız. Bağlantılar için bize anahtarımız lazım. Anahtarı iki numaraya bağlıyorum. Sonra yeşil ledimi sekiz numaraya bağlıyorum. Ve kırmızı ledimi de kırmızı ledimi de dokuz numaraya bağladım. L C D bağlantımız olacak. Ee, L C D'nin pinleri hemen altında. beş voltu beş volta bağlıyorum. S D A pinini S D A'ya, S C L pinini de S C L'ye e, bağladım. Şimdi e, bağlantılarımız bu kadar. Kod aşamasına geçebiliriz. E, kod aşamasında da e, mblock'ta değil Arduino I D E kullanarak yapmaya çalışacağız. E, kodlarımızı inceleyebiliriz. Sayının asal olup olmadığını anlayabilmek için e, öncelikle e, bir kod yazdık ve bu kodu e, yapay zeka ile beraber destekledik. Şimdi e, burada çalışan kodlarımızı adım adım ne işe yaptıklarından bahsedeceğim ve çalışma mantığından bahsedeceğim size. E, şimdi ilk önce Arduino I D E'de yazarken kütüphaneleri ekliyoruz. Include wire ve e, L C D ekranımıza I kare C'li olan e, kütüphaneye ekliyoruz. Sonra L C D'yi tanımlıyoruz. Bizimki e, sıfır x yirmi yedi on altıya iki olan L C D ekranımız. Pin tanımlamalarımız, butonumuzu iki numaraya takmıştık. Yeşil pinimizi sekize ve kırmızı pinimizi de kırmızı ledimizi de dokuza taktık. Değişken tanımlamalarımız bizim e, bir tane sayımız olacak. Rastgele sayımız e, ve başlama zamanı ve e, sayılar arasında geçerken üç saniye bekleme, e, durdurulması, çünkü biz bu sayılar dönerken durduracağız. Butonun durumu, en sondaki butonun durumu e, basılı olma durumuna göre değişecek.
Sonra e, tanımlamalarımız, sabitlerimiz, e, setup'taki bir kere çalışacak olan kodlarımız. E, pin modu, biz buton pini input pull-up. E, yani buradaki Meb-Kit üzerimizdeki e, butonumuz input pull-up olan e, butonlardan. Yeşil pinimiz output olacak, çıkış olacak. E, kırmızı pinimizde, kırmızı ledimizde, kırmızı ve yeşil ledimizde ikisi de output yani çıkış olacaklar. İlk başlangıçta iki ledimizi de söndürüyoruz, low yapıyoruz. Sonra L C D'yi başlatıyoruz. L C D'yi başlattık. Arka ışığını açıyoruz. Ve başlangıç noktasının sıfıra sıfır noktasına getiriyoruz L C D'mizdeki ve ekranda sistem hazır diye yazacak. Sonra rastgele sayı üretimi için e, bir tane kodumuz var burada. Rastgele bir sayı üretmesini istiyoruz. Üreteceğimiz sayı e, yaklaşık e, bir ile yüz arasında olan sayılardan olacak. Yani çünkü öğrenciler ancak e, hani ortaokul düzeyinde e, bu sayıları bilseler yeter. sıfır ile yüz arasındaki asal sayıları bilseler yeter. Sonra e, döngümüze girdiğimiz zaman ise buton durumu bizim için önemli. Buton basılmamışsa, basılmadıysa beklemesi gerekiyor. E, çünkü biz input dediğimiz, e, pull up dediğimiz butonumuzu kullanıyoruz burada. E, sistem başladıysa da normal işleyişine devam etsin. Yani buton basılı değilse e, başlayışına, yani hmm, başladıysa eğer buton, e, sistem başladıysa normal işleyişine devam etsin. Eğer sistem duraklatılmadıysa sayıları sürekli olarak güncellesin. Yani e, hiçbir zaman butona basılmazsa sayılar dönmeye devam edecek. Sonra e, fonksiyonlar tanımladık. Şurada e, sistemin başlama, başlangıç e, fonksiyonu, butonun basılma fonksiyonu, e, yeni sayı üretme fonksiyonu, sayıları gösterme fonksiyonu, e, e, başlangıç mesajımız sayı seçmek için butona basınız diye bize ekranımıza yazacak. Eğer e, kullanıcı sayıyı bas, e, butona bastığı anda e, sayılar dönmeye başlayacak. Eğer sistem başladıysa bir ekranı temizlemesini istiyoruz. Ve e, pinleri, kırmızı ve led pinlerini, e, kırmızı ve yeşil pinlerinin sönmesini istiyoruz burada. İlk sayıyı üretecek. Üretti. Ürettiği sayıyı yine fonksiyonlarda generate e, random number diye bir fonksiyon oluşturduk. bir ile yüz arasında rastgele sayı belirtecek. Ve ekranda sayımızı göstermesi için kullandığımız fonksiyonumuz. E, sayıyı belirledi diyelim. Mesela random bir ile yüz arasında bir sayı belirledi. Onu e, gelecek ekranda yazacak. Eğer biz butona bastıysak butona basma fonksiyonumuz if is pause, yani basılıysa eğer e, Basıldıysa, e, duraklatılmışsa sistemi devam ettirecek. Eğer sistem çalışıyorsa asal sayı kontrolünü yapmasını istiyoruz. E, şu kodumuz check prime, eğer prime ise, yani seçtiğimiz sayı e, asal ise bu sefer ekranı durduracak ve asal sayı olup olmadığını kontrol edecek. Eğer asal sayı ise yeşil ledimizi yakacak, değilse kırmızı ledimizi yakacak ve ekranda asal sayı ve asal sayı değil gibi ifadelerimiz olacak. Sonra e, eğer sistem devam false'sa, eğer sistem devam etmiyorsa bu sefer e, kırmızı ledi ve e, yeşil ledi başlangıç konumuna, yani e, low konumlarına dönüştürecek. Sonra ekranı temizleyecek. Temizledikten sonra yeni sayılar üretmeye devam edecek. Şurada da e, bir tane isPrime diye bir fonksiyon. Buradaki fonksiyonumuz asal sayı kontrol fonksiyonu. Yani asal sayının mantığını anlatan bir e, kontrol bu. Sayının birden küçük olup olmadığı, ikiye e, eşit, eşit mi? Eğer sayı bire eşitse false, yani asal sayı değil. Eğer ikiye eşitse asal sayı, direkt asal sayı diye geçecek. Eğer ikiye bölümden kalan sıfırsa e, asal sayı değil. Ve bunu üç ve diğer bütün sayılar için yapacak. E, sıfıra e, modunu alacak. Sıfıra denk olup olmadığına bakacak. Eğer e, her seferinde sıfır gelirse bu sayımız e, asal olarak ifade edilecek. Bu bizim biraz yazmaya çalıştığımız, biraz da yapay zekadan yardım aldığımız bir e, kod oldu. Kodumuz şimdilik çalışıyor. E, bunu bir e, Meb-Kit'imize gönderelim ve nasıl çalıştığını görelim. Şimdi kodumuzu e, Meb-Kit'imize attık. E, hatta baştan başlatalım nasıl olduğunu. Şöyle reset atıyorum. Sistem hazır dedi. Sayıyı seçmek için butona basınız dedi. Ee, ve kendisi geçti. Eğer basmazsak da başladı. Şimdi biz biraz önce bağlantıyı anahtara e, bağlamışız. Normalde buton bire bağlamamız gerekiyordu. Onu da düzelttim. Ama anahtara bağlasanız da e, çalışacaktır. Şimdi sayılar e, rastgele dönüyor. Öğrenci mesela bir tanesini kırk dört, otuz mesela bastı. Asal değil dedi ve kırmızı ledimiz yandı. Yani öğrenci bunun asal olmadığını anlaması gerekiyor burada. Tekrar butona bastığımızda sayılar tekrar dönmeye devam ediyor. Ve bir tane asal olan sayımız gelsin.
Şöyle doksan iki mesela yine asal değilmiş. kırk yedi bastım. kırk yedi sayısı asal bir sayı. Asal sayıyı bulduğu anda ledlerimizden de yeşil ledimiz yandı. Şöyle bastım. Tekrardan sayılarımız dönmeye devam ediyor. otuz iki mesela altmış dokuz, kırk dokuz bastım. Asal değil. yetmiş üç asal sayı. Yani öğrenci burada e, bir ile yüz arasındaki sayıların hangilerinin asal olup olmadığını e, önce hani öğrenecek, bunu kod haline getirecek ve beraber Meb-Kit'le çalışacaklar. Bu da e, matematik dersinde uygulanabilecek bir Meb-Kit uygulaması olarak e, çalışacaktır.